Potemkin Zırhlısı.
Evet.
Çok güzel bir filmdir. Ben olsam araştırırım. Muhtemelen soyadın oradan bir yerden geliyor Potemkin neyse.
Ben de bakacağım. Belki akrabayız.
Mutlaka, mutlaka. Evet. Tanıyalım seni biraz hadi.
30 yaşındayım. İsim Olga. Rusya'dan geldim, Sibirya'dan. Rusya'da Pedagogical University bitirdim. Rusça, Almanca, İngilizce, Alman.
Pedagoji okudun yani orada.
Pedagoji, evet.
Tamam.
Almanca, İngilizce öğretmenim Rusya'da. Sonra üniversiteden sonra hayat biraz sıkıcı başladı böyle. İş, başka bir şey yok ve ben karar verdim yurt dışı gitmek. İlk benim ülke Vietnam. Vietnam'a gittim, böyle rastgele bir ülke seçtim. Vietnam.
Vietnam'a gittin. Nereden geldi aklına Vietnam'a gitmek?
Vietnam, evet. Bilmiyorum, <laughs> sadece sıcak ülke, nazik insan, aynen gibi.
Gözünü kapatıp böyle mi yaptın acaba?
<laughs> Sonra biraz Tayland'da yaşadım ya da Asya'da toplam 3 yıl yaşadım. Sonra Covid'den sonra yine Rusya'ya geldim ve yurt dışından sonra biraz açıkça Rusya'da sıkıcı oldu. Diyorum nereye gideceğim ve Türkiye seçtim. Türkiye'ye geldim, rehberlik yapıyordum ilk zaman.
Nereden geldi aklına Türkiye?
Çünkü Türkiye en ilk sınırları açtı Covid'den sonra.
Ha, önce biz açtık sınırları.
Evet. Evet
İlk kim açtıysa oraya gideyim dedin. Oraya geldin.
<laughs> evet, hem yeni ülkeye hem de nerede çalışabilirim böyle seçtim ve Türkiye denk geldi.
Güzelmiş. Ha, akıllıca bir seçim. Dünyanın en güzel ülkesine gelmişsin.
Evet, Türkiye'yi çok seviyorum. <laughs> Çok beğendim. Aslında buraya kalmak hiç planım yoktu ama böyle sezon bitmekten sonra evet.
Gelip görünce dedin ki buradan bir yere gideyim artık.
<laughs>
Çok haklısın. Ben olsam ben de öyle yapardım. Kimle geldin Olga?
Ben benim arkadaşımla geldim. Biz beraber video çekiyoruz.
Mehmet.
Evet, Mehmet.
Hı. Video çekiyoruz derken ne yapıyorsunuz?
Evet, komik video çekiyoruz.
Komik video çekiyorsunuz.
Evet, içerik üretiyoruz.
Enteresanmış. Merak ettim, bakacağım. Mehmet'le geldim. Evet. Mehmet hoş geldin.
Merhaba Kude Bey, hoş buldum.
Nasılsın?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni de tanıyalım mı biraz?
Ben Mehmet Enoğlu, 37 yaşındayım. Aslen Sivaslıyım. Olya Hanım'la 2 yıldır tanışıyoruz. Instagram'dan tanıştık, sosyal medyadan. Dostluğumuz bayağı ilerledi. Bildiğiniz dost olduk. Biz sosyal medyada beraber içerik üretiyoruz. Komik içerikler üretiyoruz.
Komik içerikler üretiyorsun.
Mizah üretiyoruz.
Merak.
Ve Olya ile tanışma amacımız beraber mizah üretmekti. Bu mizah iş dostluğa dönüştü ve şu anda buradayız.
Ne güzelmiş. Hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Peki. Kuralları biliyorsun.
Evet, hazırım gibi.
Hazır mısın? Başlayalım mı?
Hadi bismillah.
<laughs> Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor.